Telefonumuzun böyle ekranı açılmış. Şimdi burada basit, hızlı bir yöntem göstereceğim. Kardeşim bir tutar mısın? Açılmasın ekran. Bizim normal temizlik yaptığımız standart bantı alıyoruz. Burada temizlik yapmışım. Çok küçük bir parça kesiyorum. Yapıştırıcı değdirmiyorum eski ekrana. O çünkü ekranı bozabiliyor. Sıvı yemebiliyor. Ardından da ekran bozuluyor. Bu çift taraflı bandın çift tarafını da kullanacağım şimdi. Normalde biz temizlik yaparken tek tarafını kullanıyoruz bunun. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bilarıcılarda bile var bu bant. Bantı şöyle malzememin ucuna alıyorum. Yani burada ekranı çıkartamayacağınız bir yöntem gösteriyorum uzun zaman. Şöyle iç tarafına yapıştırıyorum. Bu böyle kırık ekranınız, çatlak ekranınız olur. Başınıza böyle bir şey gelir. Şimdi tam olaraktan emecek. Hemen hemen komple yapışacak. Bunun alt tarafı da açık değil mi? Alt tarafına da küçük parça atarız. Üst tarafını tuttu. Yani mantık bu.